Bak Nedime teyzen sana neler hazırlamış. Kek de yapmış. Hadi bakalım.
Hicran abla, dünya mutlu bir yer mi? Ben bu yaşıma kadar hiç görmedim.
Demek görmedin ha? Dünya mutlu bir yer Melek. Çünkü içinde sen varsın. İyi ki varsın. İyi ki yanımdasın. Sen dünyanın en güzel şeyisin.
Mutlu bir yer olduğu için mi ağlıyorsun?
Hayır. Hayatımı aydınlattığın için sevinçten ağlıyorum. Kaybettiğim bebeğime teselli olduğun için ağlıyorum. Bana yeniden hayat verdiğin için. Ben de senin hayatını kurtarmak için senden vazgeçmek zorundayım Meleğim. Bunun için ağlıyorum.
Ah!
Aa, çok pardon Nedime abla, dalmışım.
Tamam tamam olsun kızım. Yavrum olsun olsun. Ben yaparım, bırak sen şimdi. İyi misin sen?
Aşktandır, aşktan.
Gel kızım gel. Ben seni şöyle bir oturtturayım gel. Gel, gel sen otur. Ben sütü yaparım sonra. Tamam bırak sen. Gel, gel kızım sen.
İyiyim, iyiyim. Merak etme. Elim ayağım tutmuyor.
Nazara mı geldin sen, ne oldu? Bir okusam mı seni acaba? Bir de o Soner var. Ne karın ağrısıysa artık. Sarstı bunlar seni be kızım. Ah be kızım, ah be Hicran. Dur ben sana güzel bir papatya çayı yapayım ha. Hem gerginliğini alır.
Bu kadar heyecan bünyesine fazla geldi Nedime ablacığım.
Yeter artık, kes sesini. Herkes haddini bilsin. Bundan sonra ağzından böyle bir şey duyarsam çok kötü olur Zehra. Hayatındaki şeyler sadece beni ilgilendirir. Başka hiç kimseyi değil.
Yeliz Hanım, siz bir şey mi arzu etmiştiniz? Zehra toparla şurayı.
Beni ilgilendirir Hicran. Beni ilgilendirir.
Susma böyle ne olur bir şey söyle. Sen böyle sustukça ben kendimi daha da berbat hissediyorum. Tamam kabul. Eşeklik ettim. Anlamadan, dinlemeden suçladım seni. Ne yapayım işte Allah da beni böyle yaratmış. Canım yanınca böyle dilim sivrileşiyor benim de işte.
Sen beni anlama, dinlemeye çalışma. Sonra da gel özür dile. Özürlü olmuyor bu işler Elif Hanım.
Ama senin gülüşün olmazsa mutluluk olmaz ki. Bugün de hep senin gözüne toz kaçıyor. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk babam.
Biz bugün Hicran ablamla mutluluğu kovaladık.
<laughs> Yakalayabildiniz mi bari?
Yakaladım işte.
Ben de seni yakaladım işte. Cadı. Güzel kızım benim.
Emre Bey, sizinle konuşmak istediğim bir mesele var. Uygun olduğunuzda konuşabilir miyiz?
Tabii şu an uygunum. İsterseniz çalışma odasında konuşabiliriz.
Tabii siz gidin, ben hemen geliyorum.
Kapıyı kapatır mısınız? Evet buyurun. Sizi dinliyorum.
Konakta, yani Meleğin yanında yaşananlar için çok ama çok üzgünüm. Ama inanın bana benim için de büyük bir şok oldu. Benim yüzümden kimsenin üzülmesini istemem. O yüzden istifamı kabul edin lütfen.